Evimizde bulunan rulo kağıdını makas yardımı ile bir santim olacak şekilde kesiyoruz. Daha sonra pipetlerimizin hepsi aynı uzunlukta olacak şekilde dört parçaya bölüyoruz. Silikon tabancası yardımıyla pipetleri ruloya yapıştırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken pipetlerin aynı hizada ruloya yapışmış olmasıdır. Silikonun kuruması ve yapışması için birazcık bastırıyoruz. Bu şekilde diğer aparatımızı da yapıyoruz. Yaptığımız aparatlarımız oyun oynamaya hazır şekildedir. Merhaba, ben Tuğçe Çelik. Trakya Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu oyunu Topluma Hizmet Uygulamaları dersi adına ve Profesör Doktor Emine Ahmetoğlu hocamız önderliğinde yapmış bulunmaktayım. Oyunumuz kullanılmış maden suyu şişeleri, pipet ve rulo ile yapılmış aparatlar ve pomponlardan oluşmaktadır. Oyunumuzu iki kişi oynamaktadır. Oyunumuz yaptığımız bu aparatları pomponlar yer, pomponları tutarak maden suyu şişeleri üstüne koymak şeklinde ilerlemektedir. Oyunumuzu ilk bitiren kazanır. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum.